Hayvan çok seven birisini tanıyorsanız bilin ki gözü yaşlıdır onun. Herkesten çok ağlar. Hayvan çok seven insanlar haddinden fazla duygusal insanlardır. Çünkü hayvanların çaresizliği masumiyeti çok ağlatır. Yağmur yağarken siz camın kenarında oturup ne güzel yağıyor deyip kahvenizi içerken hayvan seven dertlenir. Ne yapacaklar şimdi? Başkalarını nereye sokacaklar diye diye bakar yağmura. Öyle çok severdim. Kar yağsın, kış gelsin diye dua ederdim. Ne zaman ki onları fark ettim, işte o zaman işler değişti. Fırtına varmış, ağaçlar sökülmüş, çatılar uçmuş. Cama koşup aşağı bak.